Babatorik.
Herkese merhabalar. Almanya Kupası'nda Bochum 1860 Münih ile oynayacak. İki takım da Bundesliga 2'de yer alıyor şu an. Bochum ligden düşmemeye çalışıyor gibi gözüküyor. Şu an 15. sırada. Son 2 haftadır kazanıyor Bochum takımı. 2 hafta bir toparlanma gözüküyor. Rakip 1861 ise yıllardır olduğu gibi yine Bundesliga'da orta sıralarda yer alıyor. Yine 6. sırada. Hani hep hani takip ettiğimiz kadarıyla hep 1860 Münih hani ligde o ilk 8 içerisinde ama ilk 3'ün dışında kalan bir ekip görüntüsünde bulunuyor 1860 Münih. Bu sene de o görüntü değişmemiş gibi. İki takımın kendi aralarında oynadığı lig mücadelesinde yine Bochum'un sahasında maç 0-0 bitmiş. Hani yine ona benzer bir maç olabileceğini düşünüyorum ben. O yüzden de hani beraberlik yakın. Eğer hani biri kazanırsa da 1860 Münih daha yakın gibi geliyor bana. Ama benim bu maçtaki tercihim alt olacak. Bence bu maçta 2.5 gol barajı aşılmaz diye düşünüyorum. O yüzden de sizlere önerim alt.